Ülkemize yaşatılan bütün bu olumsuzluklar, bu kara tablo Türkiye'nin kaderi değildir.
Reddediyoruz.
Değiştireceğiz. Hep birlikte.
Hep birlikte.
Ben Orhan Kurtuldu.
Ben Ayşegül Alpak. Bu büyük buluşmada sizlerle beraber olacağız.
Kaldır başını kan uykulardan. Böyle yürek, böyle atar damar atmaz olsun. Ses ol, ışık ol, yumruk ol. Kara yeller başına indirmeden çatını. Sel suları bastığın toprağa dönüm dönüm alıp götürmeden.